Hepinize selam arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft Nerf oynayacağız. Evet, dünyamızı kuruyoruz. Bir seri çekmek istedim ve bu serinin adı ise Minecraft Minecraft mod paketleri oynuyorum. Ama merak etmeyin, Nerf'e devam edeceğiz. Seri seri çekeceğiz. Ee, gördüğünüz gibi şu an oyuna giriyoruz. Bu arada like atmayı da unutmayın. Yani ben like atmanızı çok ama çok istiyorum. Evet, şu an dünyaya girişimizi yapmış bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi. İyi, güzel, açılışı güzel. Evet, buradan aletler seçmem gerekiyor. Ben telefondan oynuyorum o yüzden. Her neyse. Hemen işte geldik.
Welcome to Nerf World.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, görüyorsunuz Ender ejderhası, zombi, zombi piglin ve iskelet.
Take some time to read the information boards and adjust your settings. Once you're ready, proceed through the doors.
Burada da başka oyuncular var. Tavuk silah, torun çekici ve arbalet. Güzel. Oyun beş yıldızlı, güzelmiş.
Shiny, isn't it? The first dart.
Vay.
Well, it's not the actual one, of course.
Evet, burada kocaman altın bir Nerf mermisi var.
That was much smaller and spongier. This one's just for show.
Burada aşağıdaki alt yazıları ben bilmiyorum.
We've prepared a practice range for you through the doors on the left.
Aşağıdaki alt yazılarda bir şey yazıyor ama ben İngilizce bilmiyorum.
Let's see what you can do.
Yani ben İngilizce bilmiyorum. Aşağıdaki alt yazılarda ne yazıyor bilmiyorum. Ama burada zombiler var. Biri jimnastik yapıyor, biri spor yapıyor. İskelete bak. Oo, ne haber kardeş? Buraya oturabiliyor muyuz? Ha, oturabiliyorum. Ne haber? Neyse.
There should be a training blaster in there for you. See it?
Güzel.
What? You didn't think we'd give you the good stuff straight away, did you? Now show me what you've got.
Dur, hile yapmamam lazım. Şöyle nişan.
Evet arkadaşlar, burada videomuza da like atmayı ve abone olmayı kesinlikle unutmayın. Ve bildirim zilini ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bildirim zili ne işe yarıyor diyorsanız şuna yarıyor.
Wow, I'm actually kind of impressed. That was some good blasting.
Yeni attığım videolardan haber olabilirsiniz.
Okay, let's kick things up a notch.
Evet. Ne oluyor şu an?
I've prepared a little obstacle course for you.
Oo, hedef tahtaları. Sanırım bunları vuracağız.
Make it through that, and I'll be really impressed.
Eğer bunları vurmaz. Eğer yani şey demek istedim şu.
Oh, and try to hit all the targets on the way.
E, burada bir sürü fazla şey var yani, ateş edecek yerler var yani, şunlar var, tabelalar.
I'll know if you miss one.
Onları sanırım vuracağım. Neden mi? E abi vurmayacaksam o zaman ne işleri var? Acaba kaç tane vurmam gerekiyor? Evet. üç, iki, bir, başla. Böyle, ha on yedi tane vurmam lazım. Dur şöyle. Burada var. Song. Şuraya da saklanmış. Bakalım burada var mı diyecekken evet var. Burada kocaman bir nerf tahtası. Burada da var. Vuramadım. İkinci vuruş. Bir dakika, sınırsız mermi mi? Yok artık. Şöyle. Bir bekle, şunu vurabilirim. Burada süre var ama onun da değil.
Ne yapıyorsunuz burada?
Oynayayım anne. Hoppa. Güzel, güzel, iyi yaptık arkadaşlar.
Okay, okay, I see you.
İyi yaptık. Gayet iyi. Ne haber zombiler?
Clearly done this before. Well done.
Evet.
Now, let's go get you your own blaster. You've earned it. Ahem, I'll be needing that practice blaster back.
O ses ne ya? Bir saniye arkadaşlar. Anne, telefon çalıyor. Evet. Aa, silahım gitti. E, ne yapacağım?
Ah, the blaster shop.
Blaster Shop.
I can smell your excitement from here.
Aa, silah dükkanı. Aha.
Is that me?
Ok. Abo iki bin.
Here's some Nerf books I found laying around.
üç bin.
Should be just enough for a microshot.
bin. iki bin yetmiyor.
Take your pick.
Aa, Ender Ejderhası.
And since you did hit all your targets, I'll throw in a few extra.
Ender Ejderhası silahı da. Ender Dragon silahı da. Yuh altı bin yani. Aa, yetmiyor ki. Bu ne? Aa, silahlar var burada. yüz, iki yüz, iki yüz ellilik silahlar var. Arkadaşlar sizce hangisini almalıyım? Tavuk mu? Örümcek mi? Kardan adam mı? Yaşlı gardiyan mı? Gardiyan mı? Guess mi? Yoksa Ender? Yoksa Ender Dragon mu? Bence ee, tavuğu seçiyorum. Hadi ver silahımı.
Now for the main event. Head back to the lobby. You can always come back later once you've earned some more Nerf bucks. Okay, see those big arrows next to where it says select arena?
Ha, burada. Arena mı? Şurada select arena yazıyor.
Blast 'em.
Nasıl yani? Aa. Ay ışık.
Dart operated interdimensional travel. Who even came up with that? Right, last step. Hop on through the portal and start blasting.
Başka var mı? Nedir var? Abo. Buraya girebilir miyim? Ay yirmilik mi? Nasıl yani? yirmi round. Ha, birinci dünyada yirmi round. End. on beş. Nedir da? Ha, nerf. Buraya, burası ne? Buraya da Ender Dragon. Ha, final boss olan Ender Dragon'u yeneceğiz. E, güzelmiş. Şu açılınca benim gözüme beyaz ışık giriyor ya. Neyse. Hadi girelim. Bu biziz. Işınlanıyoruz. Yuppi. Nereye gidiyorum? Ya. Güzel. Slam. Başlayalım. Round bir. iki ne, ne iki?
Açlık barım yok. Bir tek buradaki şey turuncu bir şey var. Bir dakika, canım yok. Can barım nerede ve açlık barım nerede? Sanırım onlar yok. Ha, zombi. Al sana. Ha, aa, aa bu benim can barımmış. Evet, bunu denemek için bilerek yanına yaklaştım. Çünkü çok merak ettim. Merhaba, bizim can barımızmış. Bu ne ya? Creeper. Al sana. Ah, patladı. Yakında patlatmayacakmışız. Az gittik, buz gittik. Tabi tabi düz gittik. Ah! Zombiler geliyor. Ben de onlara ateş ediyorum. Oğlum Nöfsina hiç düşman öldürür müymüş? Neymiş lan, Nöfsina ile düşmanların işini bitiriyor. Son dört. Bakalım neredeler? Kesin hepsi mağaranın içinde. Doğru bir. O ses ne? O ses ne? Creeper mıydı o? Bir şey gördüm öyle, sarı bir şey. Sarı değil aslında, yok ya, yeşil yeşil. Evet. Round iki. Round iki demişim bana, round üç. Ha, örümcek. Ha, creeper. Abi yeni düşman var. Creeper ve örümcek. Git. Al sana. Bir dakika, mermi sınırsız değil. Ana arena, demek ki arenalara, demek ki nedir End ya da şu an girdiğim bu arenaya, yani adını bilmiyorum bu da bu arenanın, çünkü arena İngilizce. Her neyse. Obo. Belki uyanırız bir nerf arenada. <laughs> Neyse. Gayet iyi. Bayağı da param var. Bunlarla bir tane daha silah alabilirim. iki yüz ellilik. Ama gerek yok gibi. Yani ben başka silahlar da istiyorum. Son bir tane kalmış. Nerede o? Bir dakika, burada daha mı hızlı gidiyorum? Az önce çok hızlıydım. Böyle daha mı hızlıyım? Evet, böyle daha hızlıymış. Bir dakika, raydan çıkmam lazım. Ha, iskelet. Nerede o? Al lan. Al. Al. Heh, beni görmedi. Gidin. Git. Al sana. Al.
Abo. Creeper mı geliyordu? O ne öyle? Bir şey oldu sanki. Ha? Slime. Az önce gördüm. Abo, arkamdan patladı. Canım bayağı gitti. Dur bari paralar ziyan olmasın. O ne ya uçan? İskelet? Uçarken mi vurmaya çalışsam? Oldu. İyi lan bari hayatımı kurtardım Peter. Parayla yine mi düştüm? Bekle vuracağım seni. Ya salmış hele şükür. Gene yok. He yok, burada başka bir iskelet var. Karanlıktan göremezsin ki. Nerede lan iskelet? Bu yanındaki ne? İskelet. Düştü yine tuzağa. Şapşal iskelet. Oo. Ne oluyor? Hayır! Cadı. Bekle. Şuradan. Bunlar. Aa, ay zehir verdi. Aa, aa, hasar alıyorum. Aa, bir de creeper patladı. Hayır, attı yine. Ya mermilerim bitiyor. Bir bile bile sıkıyorum ya. Yani bile bile sıkılarak öldürülmez ki bu. Neyse. Burada ben şey alacağım, arbalet. Yani iki bin yapmam lazım ama yaparım. Zaten neredeyse bin yapmak üzereyim. Geber. Bu arada arkadaşlar gayet iyi oynuyorum.
Bu nerede ya? Son bir düşman kalmış. O ses de neydi? İskelet kırılma sesiydi. İskelet öldü sanırım. Abo patladı. Git. Sadece slime'lar mı var? Hı. Onlar gelene de korumada yok edeceğim. Al sana. Oo. İşte bu be. Bunun tadına bak pislik. Aa. Bunun tadına bak pislik. Bunun tadına bak pislik. Ee. Acaba bu oyunda füze var mı? Geç yok. Ya füze derken bazuka. Bunun tadına bak pislik. Oh. O ses ne? Yağmacı mı geldi? <gasps> Elinde torun çekici var. Ha. Bir dakika, ne kadar hasar veriyor ki? Abo! Abo! Çok pis götürüyormuş ya. Gel lan buraya, arbeletli bu da. Bunlar niye bana saldırmıyor? Çok garip. O kadar vuruyorum. Aa! Gider misin? Bir de üstüne zırh giymiş ya. Zırh mı var ya bu oyunda? Varsa giyek. Eğer yoksa nane yedik. Bunlarda zırh var. Bunlar bizim işimizi bitirir. Çok merak ediyorum. Acaba ileride hangi düşmanlarla karşılaşacağız? Ben az önce burada bir hı hı ses mi duydum? Kesin yukarıda. Arkadaşlar her yere bakıyorum, yok. Heh. Buldum seni.
Ve patla. Çok güzel. Ben de hasar aldım ama en azından düşman öldü. Kimler doğdu? Hiç şaşırmadım. Bunlar da var mı? Şu yağmacılar da ne kadar malmış. Hiç de saldırmıyorlar. Yani acaba neden saldırmıyorlar? Hmm. Canıma da işte. Ha, ha bu ne? Sinir bozan, sinir bozan. Hayır hayır, sinir bozan geldi. Sinir bozan. Aa. Abi. Abi sinir bozan. Geliyor değil mi? Geliyor geliyor geliyor. Tek attım. Öf, iki bin yapmak üzereyiz hadi. Güzel. Son bir diyecektim. Son üç tane. Aha, bir de burada. Başka da mı var? Hadi. Güzel hadi. Ah. Hadi. Hah, yaptık. Hadi çıkalım. Ve çıktık.
Bir şey vurdu bana ama neyse. Çoktan çıktım bile. Umarım kaydetme vardır. Şimdi alalım arbaletimizi. Aa, yine sınırsız. Çok garip. Sanırım ana sanırım evimize geri döndüğümüzde anca şey yapabiliyoruz yani atı. Bakın şu an sınırsız ama diğer maçlarda sınırsız değil. Bakalım bu ne işe yarıyor. Bu, bu kadar mı? İyi, güzelmiş. Ve böylece videomuzun sonuna geliyoruzdur. Umarım beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.